Birlikte beyin öğreniyoruz. İlk dersimiz dikkat. Geçenlerde bilişsel nörobilim alanında çalışmak istediğimi ancak temelimin olmadığını söylemiştim. Bu temeli oturtmak için MIT'nin 2007 tarihli Introduction to Neuroscience müfredatından başladım. Öğrenme yöntemim şöyle: her cümlede durmak, her kavramın kökenine inmek, her terimin geçtiği makaleleri incelemek ve hangi bağlamda ne işlev gördüğünü anlamak. Ve dikkat konusundaki ilk okumalarım bana şunları öğretti. BEYİN çevreden gelen verileri işlerken sınırlı bir kapasiteye sahip. Ve bu sınırlılığı telafi eden şey selective attention. Dikkat, gelen bilgi yığını içinde sadece belirli öğelere bilişsel kaynak ayırmamızı sağlayan bir filtreleme mekanizması. Bu mekanizma seçilen bilgiye yönelik nöral kaynakları artırıyor ve alakasız uyaranları baskılıyor. Ve dikkat dediğimiz şey tek bir beyin bölgesinin işi değil. Bu bir ağ. Prefrontal korteks hedefi belirliyor. Posterior parietal cortex de dikkati o hedefe yönlendiriyor. Yani kabaca biz her an 15 milyon bitlik veriye maruz kalıyoruz ve bunun yaklaşık olarak 40 bitlik kısmı bizim dikkatimiz tarafından işleniyor. O yüzden her an dikkatimizi neye verdiğimiz çok önemli. Çünkü nelere dikkat edersek gerçekliğimiz ondan ibaret olmaya başlıyor. Sıradaki derslerde görüşmek üzere.